Herkese merhaba. Bugünkü konumuz son zamanlarda tüm dünyanın dilinde olan ve herkesi tedirgin eden koronavirüsü. Koronavirüsü 2019 yılının Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktığı düşünülmekte ve şu ana kadar herhangi bir tedavi yöntemi yok. Diğer virüslere göre bulaşıcılığının daha yüksek olduğunu bildiğimiz bu virüs şu ana kadar 170'ten fazla ülkede 168 binden daha fazla vakada görülmüş. Ayrıca 6400'lerden daha fazla kişinin ise ölümüne neden olmuştur. Virüs özellikle üst solunum yollarını etkilemektedir ve akciğer yetmezliğine bağlı olarak ölümler gerçekleşmektedir. Virüs ilerleyen yaştaki kişileri, bağışıklık sistemi düşük olan kişileri ve sigara kullanan kişileri daha fazla etkilemektedir. Virüsten korunmanın iki yolu vardır. Birincisi sterilizasyon sağlamak, ikincisi ise bağışıklık sistemimizi güçlendirmek. Bağışıklık sistemimiz kuvvetli olduğu sürece virüse yakalanmış olsak bile bu süreci daha iyi atlatabiliriz. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek için neler yapabiliriz? Gelin bunları inceleyelim. Yeteri kadar C vitamini tüketmeliyiz. Sigara içen kişiler normal bireylere göre 2 katı C vitamini almalılardır. C vitamini portakal, limon, greyfurt ve kivi gibi meyvelerde yüksek oranlarda bulunmaktadır. Ayrıca maydanoz ve yeşil biber de yüksek oranda C vitamini içeren besinlerdendir. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirici ilaç niteliğinde sayabileceğimiz soğan ve sarımsağı da hayatımızdan eksik etmemeliyiz. Bal, zencefil, karabiber de gribal enfeksiyona karşı koruyucu besinlerdir. Ayrıca zerdeçal ve çörek otu da bizim bağışıklığımızı güçlendirmede etkili olan besinler arasına girmektedir. İyi bir bağırsak florası iyi bir bağışıklık sisteminin temel yapı taşlarından birisidir. Bağırsak floramızın düzgün olması sindirimin daha iyi gerçekleşmesini sağlar. Bu şekilde de besinlerin içerisindeki besin ögelerinin ve vitaminlerin vücudumuza daha iyi alınmasını sağlarız. Bu da bağışıklığımızı kuvvetlendirir. Bu süreçte bağırsak floranızın düzenlenmesi için probiyotik takviyesi kullanabilirsiniz. Ayrıca kefir ve probiyotik yoğurttan da faydalanabilirsiniz. Kış aylarında sıkça tercih ettiğimiz adaçayı, ıhlamur, kuşburnu, ekinezya gibi bağışıklığımızı destekleyici bitki çaylarını da günlük hayatınıza ekleyebilirsiniz. Vücudumuzun düzgün ve iyi çalışabilmesini sağlayan en önemli unsur su tüketimidir. Bu süreçte su tüketiminizi azaltmayın. Eğer su tüketiminiz az ise sürahinizi gözünüzün önüne koyun ve sık sık su tüketimine dikkat edin. Beslenmenize özen gösterin. Bu süreçteki meyve sebze tüketiminizi arttırın. Meyve ve sebzelerinizin iyi yıkanmasına dikkat edin. Yıkarken yıkama suyuna bir miktar sirke de ekleyerek daha fazla temizlenmelerini sağlayabilirsiniz. Ayrıca bu süreçte fiziksel aktivitenizi de ihmal etmeyin. Eğer toplu kullanım alanlarına girmek istemiyorsanız evinizde mutlaka fiziksel aktivitenizi devam ettirin. Unutmayın, bu süreçteki en önemli iki şey sterilizasyon ve güçlü bağışıklık sistemi.
Ellerinizi sık sık bol su ve sabunla birlikte en az 20 saniye yıkamaya özen gösterin. Eğer o an sabun ve su ile birlikte ellerimizi temizleyemeyeceksek kolonyalı mendiller veya dezenfektanlar kullanabilirsiniz. Önlemi elden bırakmayın. Kalabalık ortamlardan olduğunca uzak kalmaya çalışın. Hepinize sağlıklı ve virüsten uzak günler diliyorum. Umarım bu süreci hızlı ve sağlıklı bir şekilde atlatabiliriz. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için siz neler yapıyorsunuz? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.